Adrenalin dolu anların kaosa sürüklendiği, hız tutkusunun kontrolsüz bir öfkeye dönüştüğü motorcu dünyasının karanlık yüzüne tanık olmaya hazır mısınız? Türkiye'nin dört bir yanında yaşanan en çarpıcı kavga ve kaza görüntüleriyle karşınızdayız. Her anı nefes kesen bu görüntüler sizi hem şaşırtacak hem de düşündürecek. Kamyonetin sağına girmesiyle başlayan gerginlik motorcu ve kamyonet şoförü arasında büyüyen bir tartışmaya yol açıyor. Ancak bu kez işler beklenenden farklı gelişiyor.
Dayı aynana bakmıyorsun değil mi sen?
Yıllarca motor kullandım. Sağdan girme. Senden rica.
Abi bak sağ şeritteyim. Bak ben ama şeritteyim.
Girme. Hiçbir zaman için sağdan girme.
Sağ şeridi kullanmayayım mı?
Yok, sağdan girme. Yani motor olarak sağdan girme.
Bak ben sağa girmedim. Bak şimdi çizgi var değil mi ortada? Bak sol şerit var, ben sağ şeritte duruyordum.
Şimdi sen korna çaldığın zaman ben otomatikman
Aynana baktın mı peki? Bakmadım.
otomatikman sağa çekerim.
Tamam dayı, hadi görüşürüz. Tamam. Dayı sağ şeritteyim, sağdan girmiyorum ki. Allah'ım ya. <laughs> Aynana bakmadım dayı, ben gördüm yani, gözlerini gördüm. Sen yola bakıyordun. Neyse. Tatlıya bağladık sayılır. Zaten arabacıların savunma cümlesi şu. Bak ben de motor kullanıyorum. Ben de yıllarca kullandım. Hani ben de sizdenim ha gibisinden. <laughs> Aha.
Caddebostan'da yola aniden çıkan bir araç, yeşil ışıkta geçen motorcu için büyük bir tehlike yaratıyor. Göz açıp kapayıncaya kadar yaşanan bu kaza, motorcunun büyük bir şanssızlık yaşamasına neden oluyor.
İyi misin oğlum? Yok yok, kalkma kalkma yerden. Kalkma kalkma. Kalkma. Öneriyorum şimdi. Yardımcı olun abi. Şunu bir çıkar ya. Şu an kaldırmayın. Biraz
Ellemeyin, ellemeyin. Boynu çok kötü oldu.
Yok yok, çantayı koyalım oğlum. Sen gel abi, çantayı ver gel.
Hemen
Gel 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 böyle uzan abi gel.
Kalkmasaydınız.
Kalkma abi, kalkma.
Biraz uzanın.
Uzan uzan uzan. Gel sen.
Bu sefer de yola aniden kedi çıkıyor. Kediyi ezmemek için motorcu kendini tehlikeye atıyor.
Hadi düşüyorum abi. Evet. Görüldüğü üzere düşülüyor ve bir bok olmuyor.
Kediciye hiçbir şey olmamış. Sağlık durumunun gayet iyi olduğunu öğrendik. Ayrıca motorcu kazadan sonra kediyi sahiplendirmiş. Artık yollarda değil.
Düşülüyor ve bir bok olmuyor.
Sağ şeritte ilerleyen motorcu aniden en sol şeritten önüne atlayan bir araba yüzünden büyük bir tehlike atlatıyor.
Dur dur dur. Dur dur.
Ben işaret verdim sana. Beni niye takip ediyorsun sen ya?
Önüme atladım, farkında mısın?
Ben önüme atladım. Ben işaret verdim. Ha.
İşaret vermem bir şey değiştirmez. İki şeritli yol bak.
Kardeşim ben sana haksızlık yapmadım. Beni niye takip ediyorsun?
Ben kamera kayıtta abicim bak bir şey diyeceğim.
Bak ben sana bir şey diyeyim. Ben çay babasıyım ben şimdi sana.
Bir şey diyeceğim bak.
Polise telefon açıp seni mahvederler ha.
Bak istediğin yere telefonu aç, beni ilgilendirmez.
Ben sana zarar vermedim.
İki şeritli yol bak. İki şeritli yol, sinyalini verdin, sinyalini gördüm. Adam sana, sol şeritteki adam sana yol vermiş olabilir ama sağ şeritteki adam sana yol vermedi.
Babacan, babacan, babacan sen arabanın, bak ben araba görmedim, seni görmedim. Görseydim zaten durardım ama arabayı görmedim. Sen birdenbire süratle geliyorsun, ben seni görmedim ama zarar vermedim.
Sürat 40'la falan geliyordum. Abi vallahi her şey kayıtta. 40'la falan geliyordum.
Ben sana zarar vermedim kardeşim, tamam mı?
Yapma gözünü seveyim. İnsan özür diler ya.
İddiaya göre alkollü şekilde araç kullanan bir sürücü dengesiz hareketleriyle mavi motorcuya kaza yaptırıyordu.
Mavi motorlu arkadaşa odaklanın. Bu Passat'ı offroad aracı sanan abimiz kasisten uçarak gelip neredeyse arkadaşımızı eziyordu.
Arkadan gelen diğer motorcuyla birlikte bu tehlikeli hareket karşısında öfkeyle alkollü sürücüyü kovalamaya başlıyorlar.
Ben de hemen peşine takılıyorum çünkü neredeyse arkadaşımıza çarpacaktı. Burada siyah motorcu arkadaşı tanımıyorum ama durdur önüne geç tarzı şeyler söylüyor. Dikkatli izle, araba kanatlanacak. Burada abimiz için tatlı kelimeler kullanıyorum. İniyoruz, trafikte yakalıyoruz.
Kaçıyor, bana çarptı. Kendisi kaza yaptı, kaçıyor.
Ya aynasını alacağım en sonunda, onu istiyor ya. Abi alkollü herhalde, durmuyor.
Alkollü herhalde. Kaza yaptı. Ara sen polisi de gelsin buraya.
Abi gözünü seveyim, bak bu tarafa, bu üstümüze çıkıyordu bak.
Abi az cam aç sen, az cam aç. Sen az bir cam aç. Az aç.
Abi seni niye dövsün? Sen gel gel, biz halledelim, sen gel. Bak bak. Bir dakika bak, biz götürüyoruz bak arkadaşı. Arkadaşı götürüyoruz. Senin arabadan şimdi bak ben götürüyorum. Gel sen. Gel biz bunu indirelim, arabasını alalım kenara.
Tamam gel.
Sürücü ikna edilerek araçtan indiriliyor ve sakinleştiriliyor.
Yani bizim seninle bir derdimiz yok. Sen hani...
Kardeşim bir şey demiyorum.
Bir şey diyemezsin zaten, seni yerden yere vurmadık, yaşına dua et.
Yani.
Aslında biz de dövecektik ama çok yaşlı zevkli olmaz, kısa sürer diye dövmedik.
Bak ben senden şikayetçi olacağım, kayıt var.
Et abi ya. ne yapayım Yani?
Edeceğim abi ben. Gençler,
Arkadaşlar burada adama kayıt var.
Sen
Senden şikayetçi olacağım diyorum. Video çektiğimden haberi var. O yüzden bu videoda sansürsüz paylaştım.
Çağır abi çağır.
Sen bana bir şey deme.
Abi anlaşıyor musunuz?
Ama lastikler bijonlu değil. Farklı bir anahtarla açılıyor. O yüzden orada değiştiremedik. Lastikçiye götürdük. Bize çarpmış olmasına rağmen hala iyilik yapıyor.
Kaza olmadan atlatılan bu an, trafikte dikkatli olmanın ve alkolün ne kadar tehlikeli olabileceğinin önemli bir hatırlatıcısı oluyor. Düğün konvoyu renkli ve neşeli bir atmosferde ilerlerken motorcu önündeki aracı ani şekilde çarparak kaza yapıyor.
Manyak bir düğün konvoyu, evet, teker yapıyor. Teker yapabildim mi düğün konvoyundasın, şaka gibi ya.
Sonuçta biz de insanız değil mi?
Beyler dur dur. Onur dur. Dur dur Ahmet, Ahmet dur Ahmet, Ahmet dur, Ahmet.
Bekle.
Kontağı kapat, kontağı kapat. İyi misin? Bekle, bekle, kalkma. Ayağın iyi mi? Semih bekle bir kalkma lan. Ayağın iyi mi?
Konvoydaki diğer sürücüler hemen yardıma koşarak durumu kontrol altına almaya çalışıyor.
Yok yok bir şey yok. Semih ayağında bir şey var mı? Gel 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 gel.
Yok mu kaskı söküp çıkaralım?
Gel bir şey yok tamam.
Gel. Sırtında bir şey var mı?
Yok.
Boynun ağrıyor mu?
Ya var ya. Aslanım benim. Oğlum var ya. Ne düt lan ne düt.
Bu kaza hızın ve dikkat eksikliğinin ne kadar tehlikeli sonuçlar doğurabileceğini bir kez daha gözler önüne seriyor.
Evet arkadaşlar.
Siz sormadan önce cevabını ben vereyim. Özellikle kurgu olup olmadığını sordum ve görüntüler kurgu değil. Bağcılar gibi bir yerde oturuyorsanız böyle olaylar yaşamanız son derece normal oluyor.
Evet arkadaşlar. Şöyle de bir parka falan girelim dedim. Şöyle ilerliyorum. Devam ediyorum. Tatlı bir araba. Bana mı seslendiniz beyler?
Kardeşim şu kontağı kapat. Bir alalım.
Bir elini bir çek. Bir sakin ol.
Hayırdır oğlum?
Sizi rahatsız eden ne beyler?
Ne gaz veriyorsun, ara gaz falan, hayırdır?
Video çekiyorum, öyle tatlı tatlı ara gaz vereyim dedim.
Oğlum elini falan indir.
Sen birader ne yaşıyorsun?
Kardeşim motordan iner misin bir aşağı? İn aşağı.
Elini bir çekin lan bir beklesin, bekleyin siz oğlum.
Sene oğlum.
Ne beyler, sizin sıkıntınız ne?
Kardeşim sen niye burada ara gaz yapıyorsun?
Ya sizin belanızı lan. Kaçma lan. Git lan.
Bu tür olaylar ve kazalar sadece anlık dikkatsizlikten kaynaklanabiliyor ve büyük felaketlere yol açabiliyor. Trafikte dikkatli olmak hem kendi güvenliğimiz hem de diğer sürücülerin güvenliği için hayati önem taşıyor. Unutmayalım ki her an her şey değişebilir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere, güvenli sürüşler.